Kripto piyasası bu hafta dalgalı bir seyir izledi. Bitcoin doksan yedi bin doların altına gerilerken bazı günlerde doksan bir bin üç yüz doları gördü. Ethereum da bu süreçte yüzde yirmiye varan kayıplar yaşadı. Piyasadaki belirsizlikler ve satış baskısı düşüşleri tetiklerken MicroStrategy bu fırsatı değerlendirdi ve iki yüz dokuz milyon dolarlık yeni bir Bitcoin alımı gerçekleştirdi. Regülasyon tarafında da önemli gelişmeler var. A B D İç Gelir Servisi stake ödüllerinin vergiye tabi olduğunu duyurdu. Aynı zamanda E F T C bankaların kripto varlıkları saklamasına yönelik yeni kurallar hazırlarken C F T C stablecoin piyasasına dair büyük şirketlerin katılacağı bir forum düzenlemeye hazırlanıyor. Diğer yandan Franklin Templeton Bitcoin ve Ethereum içeren bir E T F için S E C onayı bekliyor. Politik gelişmeler ise piyasalarda dalgalanmalara neden oldu. Özellikle Trump'ın gümrük vergilerine yönelik adımları genel piyasalarla birlikte kripto varlıkları da baskı altına aldı. Kripto dünyasında hareketli bir hafta geride kalırken gelişmeleri yakından takip etmek önemli. Önümüzdeki günlerde piyasanın nasıl şekilleneceğini hep birlikte göreceğiz.